Hoş geldiniz. Ee, bugün güzel bir zeytinyağlı yapmaya çalışacağız. Onu size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi önümde gördüğünüz gibi patlıcan var, biber var, domates var, kuru soğan var, da bir kaşık salçam var, zeytinyağı, sarımsak ve toz şekerim. Şimdi bunlarla ne yapacağız? Bunlarla güzel bir soslu patlıcan yapalım. Zeytinyağlı olacak. Hafif e, dolabınıza koyup çıkartıp çıkartıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli ve basit bir tarif. Şimdi hızlı bir şekilde ben hemen malzemelerimi doğramaya başlıyorum. Önce patlıcanlarımı doğrayacağım. Şimdi patlıcanların sosuna geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle malzemeleri görüyorsunuz şurada. Ben hemen başlıyorum arkadaşlar yapımına. Zeytinyağı koyuyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Şimdi soğanlarım biraz kavruluncaya kadar ben bu şekilde devam edeceğim. Yani burada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Eğer dolapta donmasını istemiyorsanız soslu patlıcanınızın, ben tabii yarım kepçe kadar ayçiçek yağı ilave edeceğim. Ki dolabımda donmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde şimdi ben biraz soğanımı karamelize edeceğim. Ondan sonra sırasıyla diğer bütün malzemeleri koyacağım. Evet, soğanlarımız hemen hemen böyle karamelize oldu. Arkadaşlar biberlerini atıyoruz. Biraz da biberleri kavrulsun. Sarımsakları henüz atmadım arkadaşlar. Sarımsakları böyle ben domatesle beraber ona yakın atmak istiyorum. Daha lezzetli oluyor. Yine kesiyorum. Şimdi evet, biberlerimiz de böyle biraz e, piş kıvama geldi arkadaşlar. Sarımsakları da atıyorum. Şöyle fazla değil arkadaşlar. Böyle bir, bir iki dakikada böyle sarımsakla çevirelim.
Salça bir yemek kaşığı yeterli. Şöyle tut çevirin arkadaşlar. Ee, salçayı neden vuruyorum? Ee, kış domatesi olduğu için arkadaşlar. Renk olayı biraz böyle e, daha güzel olsun diye salçayı vuruyorum. Ama yazın yaptığınız zaman kesinlikle salçayı önermiyorum. Domateslerimizi de koyuyoruz. Şimdi bu e, sos oluncaya kadar şöyle çay kaşığı kadar toz şeker serpiyorum. Şimdi arkadaşlar yaklaşık e, şimdi kapağını da kapatacağım. Bir e, yedi sekiz dakika öyle kaynamasını bekliyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Biraz altına kısıyorum. sekiz on dakika sos haline gelsin. Şöyle bir yanaşırsan. Şimdi arkadaşlar sosumuz hazır. Patlıcan için. Şimdi şöyle şöyle. Şimdi arkadaşlar patlıcanlarımızı kızarttık. Sosumuzu da gördüğünüz, gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi ben hızlı bir şekilde tekrar anlatayım arkadaşlar. Malzemelerimiz yaklaşık yedi adet patlıcan, yaklaşık sekiz adet biber, bir tane orta boy soğan, dört diş sarımsak, toz şeker, tuz, patlı şey bir de şey salça arkadaşlar. Şimdi patlıcanımız burada arkadaşlar. Patlıcanları soyduk pijama şeklinde. Küçük küçük doğradık, kızarttık. Ee, yağını da altına güzel bir peçete koyarak yağını aldık. Sosunu da gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. Her aşamasını sizlere gösterdik. Şimdi sosunu da üstüne döküyoruz. Bu şekilde.
Tabii ki şu tenceremizin altındaki sosu da alalım. <laughs> Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada yaklaşık bir on kişilik soslu patlıcan elde ettik. Ee, deneyin bence çok güzel. Tavsiye ederim. Afiyet olsun. Ee, ara ara artık zeytinyağları da zeytinyağları da vereceğiz. Zeytinyağlı da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Afiyet olsun. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için.